Ee, Gülşah Hocama biz sorduk, e, kitap tavsiyesi istedik ki bu konu hakikaten tarihi merak eden, tarihi okumak isteyen, seven e, insanlar için temel oluşturabilecek bilgiler. Bunlar hakikaten önemli.
Evet.
Çünkü eğer tarih yazmak istiyorsanız veya okumak istiyorsanız bu bilgilere sahip olmanız lazım. Ben bunları sizden özel olarak da e, öğrenciniz e, olmak hasebiyle e, dinlemiş birisiyim.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla hakikaten bence çok değerli, çok önemli. Çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
Hocamızın da bize e, altın değerinde e, tavsiyeleri, kitap tavsiyeleri var. Sizlere onları vermek istiyorum. Evet. E, tarih araştırmalarında e, usul, e, Nebahat e, Kütükoğlu, e, Türk Mübahat, he, Mübahat, ben yanlış yazmışım o zaman.
Mü- Mübahat. Mübahat Kütükoğlu. Evet.
E, Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan bir eser. İkincisi e, Tarih Ne İşe Yarar? E, Ahmet Şimşek, e, Kapı Yayınlarından çıkan bir eser. E, üçüncüsü ise Collingwood'un, hocam özellikle de üzerine durdu, bahsetti. Tarih Tasarımı, e, Doğu Batı Yayınlarından e, çıkan bir eser. Son olarak ise e, Tarih Nedir? Yine hocam üzerinde durdu, bahsetti. Edward Hallett Carr, İletişim Yayınlarından çıkan bir eser.